Ana yol üzerinde. Şimdi arsamıza doğru giriyoruz. Havadan da bölgenin durumunu şimdi size göstereceğiz. Ee, çok güzel bir manzaraya sahip. Bakın yemyeşil karşıda dağlar. Her taraf yemyeşil. Buradan Sebepli Köyü dahi görünüyor. Ancak tek dezavantajı hemen altında mezarlık olması. Eski evin yeri burası. Eski evin yeri burası. bin yüz seksen metrekare. Bakın burada ev varmış daha önce. Ev yıkılmış. Asması her şey üzerine duruyor. Bakın ana yol üzerinde bir arsa düşünün. Buradan, buradan, buradan gerçekten ee, yani Balya'nın köyleri, bütün dağlar, bütün rüzgar gülleri karşısı hepsi çok güzel görünüyor buradan. Şöyle bir size göstereyim biraz. Karşıdaki köyü göstermek istiyorum hemen. Onun gece şımbıl şımbıl ışıklarını seyredeceksiniz. Bu köyün adı Sebepli Köyü. Gönen'in köyü. Bu da karşıda tekrar yine dağları size şöyle göstereyim. Biraz hava akşam oldu. Akşam hava oldu. Buradan da size Balya'nın köyleri dahi buradan çok rahat, çok rahat görünüyor. Buraya aldığınızda aşağı ağaçlar ekilebilir. Mezarlık olmasından dolayı yani rahatsız olanlar için, yani rahatsız olacak bir durum yok. Hepimizin gideceği yer orası da. Aşağısı mezarlık. Şöyle yine göstereyim. Burada bir mezarlık var. Köyün mezarlığı altta ama burada hep sırada evler var. Görüyorsunuz. Her taraf ev burada. Köyün üçüncü evi. Bu şekilde bir yan tarafımızda evler var. Havadan da bölgenin durumunu biraz sonra size göstereceğiz. Ağaç ekilebilir alt tarafa. Büyük ağaçlar ekersiniz gerekirse. Mezarlığın eğer görmek istemezseniz mezarlığın önünü ağaçlarla kapatabiliriz. Yeşil ağaç ekilir. Büyük ağaçlar ekilir. Bu şekilde yapılabilir yani.
Yani müthiş bir manzarası olduğunu söylediler gerçekten ama gelince gördük. Yemyeşil ormanların arasında kalan ana yola cephe tam bin yüz seksen metrekare. Bakın şöyle size göstereyim. Sınırları, sınırları burası. Bu köyün çok büyük bir süt kooperatifi var. Çalışkan bir başkanı var. Köyün muhtarı çalışkan. Kooperatifin süt akşam saati herkes inek sağıyor ee, damlarında. Bakın bu şekilde ağaçlar var. Büyük ihtimalle bunlar erik ağacı, değişik meyve ağaçları var içinde. Burada şöyle size göstereyim. Şöyle tam komşu hayvan gübrelerini buraya atmış. Fakat daha bizim şimdi sınırımız gidiyor. Aşağı kadar olan bölge. Komple daha buralar. Şu ağaç falan meşe ağacı bizim sınırımızda. Buraya kadar o aşağı olan çevrili olan yere kadar çevrili olan yere kadar bizim arsamız burası. Bu köyün marketi var. Her gün okul servisleri var. Her gün işçi servisi var. Çok çalışkan bir köy burası. Bizim eşim, benim eşim de buralı. Ee, biz de bu köyün damadıyız. Yani bu köy çok ee, prim yapan bir köy. Güzel, insanları güzel. Macir, Bulgaristan macırı. Bulgaristan'dan gelme. Ee, Çanakkale Savaşı'nda en çok şehitin verdiği şehit vermiş bu köy. Aşağıda listesi var. Yani e, yüzün üzerinde şehit vermiş bir köy. Bu köy. Marketi var. Büyük marketi var. Kahvehaneleri var. Kahveleri var. altı yüz rakım var burada. İlk kar bu bölgeye yağar. Fındıklı sebepli Hodul buraya yağar. Bu yıl kar bekliyoruz. Ocağın ilk haftasındayız. Ocak ayında inşallah güzel bir kar yağar, geliriz bu köye. Uludağ gibi. Sınırlarını gösterdik size. Yol üzerinde Gönen çıkışında Gönen yolundan girildiğinde, Gönen yolundan girildiğinde gayet güzel bir arsa. Bakın hep sıra sıra evler var burada. Görüyorsunuz duvarları. Geniş bir cephesi var önünde. Geniş bir cephesi var. Yani ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evimizi buraya yaparız yine aynı yerine. Evimizi buraya yaparız. Dam ev kayıtlı. Hiçbir sıkıntısı yok. Meyve ağaçlarını gösterdik. Manzarayı gösterdik. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Değerli müşterim, kıymetli takipçilerim. Bizi izlemeye devam edin. Ben Ahmet Aydemir, Aydemir Emlak. Telefonum sıfır beş otuz iki üç yüz yedi kırk yetmiş iki. Ferdi Düvenci'nin telefonu sıfır beş otuz iki yedi yüz dokuz on bir sıfır. Berkay Aydemir'in telefonu sıfır beş otuz yüz elli dokuz yirmi sekiz on üç. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Gerek yurt içinden gerekse yurt dışından bizi takip eden sevgili takipçilerimize, yatırımcılarımıza, bize vermiş olduğu destekten dolayı bize güvenen tüm yatırımcılarımıza, takipçilerimize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.